Hazreti Ömer radıyallahu anh'a bir adam geldi. Onun hilafeti döneminde. Dedi ki ey halife, benim başım çok ağrıyor. Ara ara devamlı bana ataklar geliyor. Başım çok ağrıyor. Bana bir hayır dua, bir şey, bir örnek söyleyebilir misin diyor. Halife Ömer ne buyuruyor? Kardeşim bekle beni burada diyor, içeriye gidiyor. Odasında bir kağıda bir şeyler yazıyor. Kağıdı katlıyor. Diyor ki ne zaman başın ağrısa bu kağıdı saçlarının arasına koy. Tamam diyor. Aynen Halife Ömer'in dediği gibi yapıyor. Adamın ne zaman şiddetli baş ağrısı olsa kağıdı alıyor ve saçının içine koyuyor. Ama halifemiz bir şey tembih ediyor. Diyor ki kağıdı sakın açıp içine bakma. Kağıda bakma diyor. Adam bir gün merak ediyor. Ya bu kağıda ne yazdı acaba Emir el Müminin? Merak ediyor. Şeytan onu zorluyor. Kağıdı açıp bakıyor. Bir bakıyor ki kağıtta şu yazıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu mu diyor? Bu mu? Şifaya kavuşmama vesile olan bu ayet midir? Bakın surede yazmamış. Sadece bir ayet yazmış. Kur'an'daki her surenin başladığı ayet Besmele-i Şerif. Besmele her derdin ilacıdır. Her kapıyı açar bu. Bu öyle bir anahtardır ki her kapıyı açar. Ama Müslüman besmele çekmekten bile aciz. Müslüman bu kitabın içini açmıyor. Mevlana Celaleddin Mesnevi'de bir mesele anlatır. Bu kitapla alakalı. Nasıl örnek veriyor bak. Bir adam düşünün. Elinde bir kavanoz bal var. Bala bakıyor. Ve ağzı sulanmaya başlıyor. Bak bal dedim, hepinizin ağzı şekerlenmeye başladı şu anda. Limon desem ne olur? Hepinizin ağzı ekşimeye başlar. Ama ben şu anda bal diyorum. Limon demeyeceğim. Limon. Merak etmeyin. Bir kavanoz balınız var önünüzde. Şekeri de çok seviyorsunuz. Bu bala baktınız. İçinizden ne geldi? Balın kavanozunu açayım, kapağını açayım. İçinden kaşık kaşık balı alayım. Bir adam kavanozun kapağını açmasa ve camın dışından, kavanozun dışından kavanozu devamlı yalasa, bu balı yemiş sayılır mı? Kur'an'daki iki şifadan birisi olan bu balı yemiş sayılır mı? Sayılmaz. Ne yapacaksın? Kavanozun kapağını açacaksın. İçine parmağını bandıracaksın. Kaşığı koyacaksın. Şimdi bu kitabı sabahtan akşama kadar böyle sev. Benim Kur'an mealciler gibi. Benim mealim, benim mealim. Kardeşim oku bana bir sayfa. E, okumasını bilmiyorum. Kavanozu yalıyor bu. Sapık. Kavanoz yalıyor.
Öv öv öv, içini açıp okuma. Ondan sonra ben balı çok severim de, ben Kur'an'ı çok severim de. Kimi kandırıyorsun? Bu Kur'an'ı açtığın anda ortadan şak diye okuyacaksın. Okuduğun zaman seni dinleyen insanlar diyecek ki bunlar Allah'ın kelimeleri be. Bunlar benim Rabbimin kelimeleri diyecek. Dolayısıyla Mevlana'nın verdiği temsil budur kardeşler. Kavanozun kapağını açın Allah rızası için. Şu kavanozun kapağını açın ve balı tadın. Hocam sen ye bizim yerimize, olur mu? Sen Kur'an'ı çok iyi biliyorsun hocam. Sen bizim yerimize kavanozdaki balı ye. Fedakarlık bizden gitsin hocam. Sen ye. Olur mu? Hepimiz yiyeceğiz kardeşler. Bu Kur'an Kerem'e inmedi. Bütün müminlere indi. Hepimiz açacağız, okuyacağız ve keyif alacağız. Kur'an'ın verdiği faydalardan bir tanesi budur. Bir diğer fayda nedir? Kalbi temizler. Kur'an bir zikirdir. Tıpkı Allah, Allah, Allah lafzı nasıl kalbi temizliyorsa bu ayetleri okudukça kalp temizlenir. Bütün hastalıkların merkezi sinir sistemidir. Sinir sistemi çökmüş bir adam acı hissetmez. Çünkü o adam artık bitkisel hayattadır, bitmiştir. Sinir sistemi neye bağlıdır? İnsan bedenindeki sinir sistemi neye bağlıdır? Kalbe bağlıdır. Şu halde merkezi temizleyebilirsek, merkeze Allah'ın zikrini okutturabilirsek, merkezden şifa bütün bedene ve sinir sistemine dağılır. Hastalıklar, ani öfkelenmeler, küfretmeler, Allah'a isyan etmelerin tamamı yok olur gider. Merkez neymiş? Merkez Allah'ın kitabı. Bu Kur'an'dan müminlere bir şifa vardır diyor. Şifa vardır. Şu halde bu Kur'an'ı okuyan ve öğrenen insan sinir sistemini kontrol altına almış demektir. Allah'tan devamlı şifa istiyor, devamlı mutluluk istiyor, devamlı huzur istiyor demektir. Kur'an'ın verdiği faydalardan bir tanesi. Bir diğer fayda ne? Hafızanın kuvvetliliği. Zikir dedik. Zikir nasıl hafızaya kuvvetlilik veriyorsa, bunamayı önlüyorsa, engelliyorsa, Kur'an ezberi de bunamayı engeller, hafızaya kuvvet verir. Kur'an'dan ezberin ne kadar daha fazlaysa hafızanı kaybetme ihtimalin, Parkinson olma ihtimalin o kadar düşer. Bak dikkat buyurun. Hocam ben Parkinson olmak istemiyorum. Yani bir saat önce yaptığım şeyi unutmak istemiyorum. Unutmak istemiyorsan, elin ayağın titremesini istiyorsan, titremesini istiyorsan ne yapacaksın? Allah'ın kitabını yani zikri okuyacaksın. İki, Allah'ın adını zikredeceksin. Subhanallah, elhamdülillah, Allah, la ilahe illallah. Bunlar Allah'ın isimleridir. Zikredeceksin. Bu zikri yaptığın zaman şifa üstüne şifa sana gelir. Allah bizi gafil